Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ilimle ilgili birçok hadisi şerifi bulunmaktadır. Bunlar, İslam'da ilmin ne kadar önemli olduğunu ve Müslümanların ilim öğrenmeye teşvik edilmesi gerektiğini gösterir. İşte bazı ilimle ilgili hadisler. İki kişi asla doymaz. Biri ilim talep eden, diğeri de dünya malı isteyen. Kim ilim yolunda yürürse, Allah ona cennetin yolunu kolaylaştırır. Alimler, peygamberlerin varisleridir. İlim sahibi alimler, dünyada ve ahirette ışık saçarlar. İlim ile amel eden alimlere, göklerde ve yerde melekler rahmet ederler. Müminin amel defteri kendisi öldüğü zaman kapanır. Ancak üç yönden sevap akışı devam eder. Sadaka-i cariye yani sürekli hayır bırakanlar, istifade edilen ilim yani yani arkalarından faydalı ilim bırakanlar ve kendisine dua eden salih evlat. İlim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır. İlim Çin'de de olsa gidin öğrenin. Bir alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. Bu hadisler, ilmin ne kadar kıymetli olduğunu ve sürekli öğrenmenin, öğretmenin ve paylaşmanın önemini vurgular. Peygamber Efendimizin sözleri ışığında, Müslümanlar hem dünyada hem de ahirette iyilikler kazanmak için ilim yolunda olmaya teşvik edilirler.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.